2000 yılında yayınlanmış olan Simpsonlar'ın bir bölümünde Donald Trump'ın 2016'da başkan olacağı tahmin edilmişti ki görüldüğü gibi bu tahmin gerçekleşti. Bu videoda büyük Fransız kâhini Nostradamus'un 2017 için gerçekleşmesini öngördüğü olaylar derlendi. Nostradamus 2017 yılının 3. Deccal'in yükselişini göreceğini öngörüyor. Gerçekten 27 yıldır sürdürülen bu çatışma ortamı 3. Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olabilir. Bu savaş bir nükleer savaş veya biyolojik savaş olabilir. Bununla birlikte savaşın Rusya'ya ya da Çin tarafından başlatılacağına dair söylentiler var. Nostradamus'a göre Çin, Hristiyan ülkeleri yok etmek için birkaç Müslüman ülkeyle bir araya gelecek. Nostradamus, İtalyan ekonomisinin büyük zorluklar yaşayacağını ve bunun İspanya'nın veya Yunanistan'ın değil, AB ekonomisinin çöküşüne sebep olacağını öngörüyor. Muhtemelen bilmediğiniz gibi İtalyan bankacılık sektörü zaten çöküşün eşiğinde. Bu bankalardaki kredilerin %18'i hali hazırda başarısız durumda. Önümüzdeki günlerde yükselen kredi sayısı nedeniyle bu kredilerde giderek daha fazla düşüş yaşanması muhtemel. Bu ekonomiyi canlandırmak, AB dahil olmak üzere birçok insanın fedakarlıklarını gerektiriyor. Kuzey Kore ve Güney Kore'nin birleşme ihtimali var. Nostradamus 2017'de Kuzey ve Güney Kore'nin birleşip bir ulus haline geleceğini öngördü. Bütün bunların yanında Kuzey Koreli lider Kim Jong-un tahttan indirilecek, Rusya'ya sığınma talebinde bulunacak ve iltica talep edecektir. 2011'de Kim Un babasının ölümünden sonra iktidara geldiğinde babasından daha tehlikeli olduğunu kanıtladı. Zaten en yakın aile üyeleri ve akrabalar dahil olmak üzere birçok kişiyi idam ettirdi. Bu süre zarfında bir nükleer silah test etti ve onu ABD'ye karşı kullanacağını söyledi. Nostradamus, Çin'in 2017'de cesur hamle ve büyük adımlar atacağını öngördü. Çin'in küresel ekonomiyi nasıl etkilediğini zaten görebiliyoruz. Nostradamus'a göre Çin dünyada yaşanan büyük ekonomi dengesizliğini tedavi eden ulus olacak. 1978'den bu yana Çin oynadığı güvenli kartlarıyla küresel ekonomide marjinal bir oyuncu olmayı başardı. Çin'in bir sonraki süper güç olması da mümkün. Bu henüz bilemiyoruz ki, ancak eğer yakın tarihte Çin atmış olduğu adımlarda başarılı olursa bu olasılık çok da zor değil.
Nostradamus'un gerçekleşen bazı tahminleri onu zamanında büyük bir kahin yapmıştı. Dünyanın içine gireceği bu karanlık günleri Adolf Hitler'in yükselişi dahil olmak üzere birçok şeyi doğru tahmin ettiği iddia ediliyor. 1566 yılında öldü. Fakat ölmeden önce Donald Trump'ın ABD başkanı olacağı da tahmin ettiği ileri sürülmektedir. Bunun yanı sıra komplo teorisyenleri de Donald Trump'ın başkan olduktan sonra da 3. Dünya Savaşı'nın başlayacağını tahmin ediyorlar. Trump'ın dünyanın birçok ülkesinin katıldığı bir nükleer savaşı başlatacağı da iddia ediliyor. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.